Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Bartın'da kapalı bir hava hakim. Her yerde yaprakların sararıp solması ve yerlere dökülmesi bir insanın yaşamının numuneleri olarak karşımıza çıkıyor. Hala yukarıda küçük de olsa meyve var. Yer yer yaprakların sararması söz konusu. İnsan da bu yapraklar misali sararıp solup Rabbine emanetini teslim ediyor. Cuma namazımızı inşallah karşıda kılmayı murat ediyoruz. Burada da yine görüldüğü veçile ağaçlar yer yer sararmış. Endüstri Meslek Lisesi'nde tadilat çalışmaları var. Hemen yanında yer alan bölüm Bartın Merkez Camii ve Külliyesi'nin zemin kat betonu atıldı. İnşallah üst kat tamamlanacağı ya Fettah denilerek açılacağı günleri murat ediyoruz. Rabbimiz hizmeti geçenlerden razı olsun. Burada yine bir incir ağacı dikkatimizi çekiyor. Yukarıda bir
Temizlik bakma sen. O
bizim de nasibimiz hazırmış orada. İncir belirli bir kıvama gelmiş.
Ve bu inciri yerken Allah Resulü'nün Taif'ten kovulması hadisesini sizlere zikretmek istiyorum. Eşi Hazreti Hatice'nin ve amcası Ebu Talib'in ölümünden sonra Taif şehri Mekke'ye yakın, oraya gitmek istiyor ve oradaki insanları Allah'ın dinine davet etmek istiyordu. Ben Allah'ın Resulüyüm. Allah'ın emir ve yasakları sizlere tebliğ ediyorum. Allah Resulü Mesut, Abdiyalif ve Habib adlı üç kişiye, yani bana muhafızlık edin, bu şehirde Allah'ın dinini neşredeyim. Onlardan birisi Allah Resulü ile alay edercesine, sen peygamber isen ben Kabe'nin örtüsünü çalarım. Diğeri, Allah senden başka peygamber gönderecek birisini bulamadı mı? Diğer bir zalim de, sen peygamber isen senin burnun büyüktür. Ne diye bizimle muhatap olacaksın ki diyerek Allah Resulü ile alay ediyorlardı. Allah Resulü onların bu alayını aldırmadan Allah Celle Celaluhu'nun kendisine verdiği emri yerine getirmek için mücadelesini veriyordu. Ve Taifler Yolun iki tarafına çocukları dizdiler ve taşlayın şu Mecnun'u diye Allah Resulüne taş atmaları için o çocukları teşvik ettiler. Ve o çocukların attığı taşlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başını, yüzünü, kollarını yaralamış. Bir taraftan Allah Resulü'nün şakağından kanlar akarken müvekkel melek işte Taif'in başına dağları koyalım. Allah Resulü bunu duyunca irkildi. Hayır dedi. Bunların içinden hidayete erecek. Allah'ın Resulü'nün tebliğini kabul edecek. Allah'ın emir ve yasaklarına uyacak. İnsanların hidayete ermesini Allah Resulü murat ettiği için hayır. Allahümme kavmi la ya'lemun ev la ya'rifun. Allah'ım benim kavmim beni bilmiyor. Yani onların hidayete ermesini istiyorum. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun ev la ya'rifun. Allah'ım kavmimi hidayete erdir. Onlar beni bilmiyor. Allah Resulü'nün yüzünden kanlar akarken Allah Resulü bir bağa uğramış. O bağda Addas adlı bir köle Allah Resulüne bir tabak üzüm getirmişti. Evet, bizim elimizde bir tabak üzüm yok ama bir tane nasibimiz varmış. Ora kamuya ait bir bahçe, kamuya ait bir bahçenin, yani topluma ait bir bahçeden şahsa ait olmayan aldığınız haram değildir. Çünkü bu kamuya aittir, belediyenindir. Sahibi devlettir. Yani halk bu meyvelerden istifade edebilir. Yani bu meyveler olgunlaşır, olgunlaşmak gelip toplama anlamında değil. Oradan geçerken dalından isabet eden bu meyve de bize nasipmiş.
Hatta ben bu çocuğa vereyim. Al bakayım. Al. Al.
Amca incir
Hiç görmüyor. Al. Tamam. Ve çocuk çocuğa ikram ettim ben. O çocuk sevinsin. Yani kime niyet kime kısmet. Yolda hiç tanımadığım bir zata takdim ettim.